Everyone, need your attention, please. I'm gonna burn this place to the ground.
Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aksiyon filmlerinin en iyi oyuncularından olan Jason Statham abimizin heyecan verici ve aksiyonu bol bir filminden bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Bu tarz filmleri seviyorsanız kanalımda bulabilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya başlayalım. Arıcı, Ölüm Kovanı. Arıcılık mitolojisine derinden bağlı, evrensel temalara sahip alışılmadık bir ajanın hikayesini konu alıyor. Sevdiği insanların dolandırıldığını öğrenen eski bir özel servis ajanı olan Adam Clay, intikam almak için harekete geçer. Çok geçmeden yaptığı planı uygulamaya koyan Adam, bu sırada dolandırıcıların daha büyük bir amaca hizmet ettiğini öğrenir. Dolandırıcıların ajan olarak bildikleri Clay hakkında bilmedikleri çok önemli bir şey vardır. O sadece bir ajan değil, BeeKeeper olarak bilinen arıcılık mitolojisine derinden bağlı güçlü ve gizli bir örgütün eski bir ajanıdır. Olayların karışması sonucu Adam intikam peşine düşer ve bu intikam arayışı ulusal çapta sorunlara neden olur. Şimdi filmin temel konusu bu şekilde dostlar. Nacizane benim düşüncem şu. Jason Statham abinin filmlerini bilen bilir. Aksiyonu bol, heyecanı yüksek filmlerin vazgeçilmez başrolü. Fakat bu filmde aksiyon kısmında biraz abartıya kaçtıklarını söyleyebiliriz. Çünkü bilim kurgu veya fantastik yapıda olan filmlerden değil ama filmin aksiyonu biraz bu tarzlara kaymış gibi duruyor. Yani söylemek istediğim şu. Aksiyon kısmında gerçekçilikten biraz dışarı çıkmışlar dostlar. Yani olay bundan ibaret. Ee, bu arada filmin yönetmeni David Ayer. Şimdi bu adamın ismini neden söylüyorum? Çünkü Fury filminin yönetmeni de bu abimiz. O yüzden Arıcı Ölüm Kovanı yani BeeKeeper filminin yönetmeni bu işin gerçekten ehli bir yönetmen olduğundan dolayı gerçekten izlenmeye değer bir film olduğunu düşünüyorum. I M D B puanı biraz düşük ama bu film gerçekten çok başarılı diye düşünüyorum. Peki dostlar, siz BeeKeeper filmi hakkında ne düşünüyorsunuz veya Jason Statham abinin hangi filmlerini daha çok sevdi, seviyorsunuz? Yorumlarda paylaşır, paylaşırsanız çok sevinirim. Bu arada yorumlamamı istediğiniz filmleri de yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Videoyu beğendiysen like tuşuna basmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.